Ama var ya, açılıyor ha.
Açacağım da uğraştıracağım.
Nasıl orası anlamış burayı, sokmuş bunu.
Nasıl kafa ya?
Çok güzel işçilik yap. İşçilik güzel. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Çok güzel yerdeyiz. Geçen burada bir biliyorsunuz büyük bir hediye bulmuştuk. Kasa vardı burada, deve vardı hatırlıyorsanız. Şurada devenin ağzı gizli yapılmış. Arka tarafta da kuyruğu. Ama bunun üst tarafında bu devenin şurası görüyorsunuz.
Kamburun tam üstü.
Kamburun tam üstü. Ağzını görüyorsunuz arkadaşlar. Deveyi de burada net görüyorsunuz.
Yukarıya göstermez.
Şuradaki kasa. Şu net olarak burada bu kasa arkadaşlar. Burada burayı orasanlanmış. Net bir gizli bir kasa. Nerede bu? Tam buradan geldiğimiz zaman devenin burnunun şu üst tarafında. Başkan burayı bir dedektör tut bakalım. Şurada da bir kafa var. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Kafayı da evet, şu kafaya bak.
Buna bakayım ya. O da sen öyle hoşuma gitti biliyor musun?
Ha.
Yok.
Ha. Böyle.
Yok. Dayadan.
Şu deveyi bir kontrol et. Çok güzel yapılmış.
Aynı.
Alt tarafına bak bakalım bir de altına. Orada da ot var. Yok değil mi?
Sanki içeri giden bir yer var. Bakalım.
İçeri bakayım.
Bakalım.
Evet, orada bir mulç var. Evet. Bir oda olma ihtimali yüksek. Alan taramayı kurmadık da bugün. Geçen kurmuştuk ama buraya atmıştı değil mi?
Evet. Veriyor da tam bakamıyordum ona. Neresi olduğunu. Yok. Bir şey yok başkan.
Yok.
Yok.
Boş mu?
He.
Üste.
Aha.
Alıyor. Alıyor başka.
Alıyor. Ah.
Evet.
Ah üstte.
Alıyor.
Bak.
Çek bak. Alıyor. Ha, içten tabandan alıyor.
Bak. Bak bak.
Çek çek. Burayı açalım.
Bak.
Evet.
Niye burada almıyor? Bak.
Bir daha.
Niye burada almıyor? Bak.
Ters çevirerek yap. Ha. Evet. Aşağı. İçinde mi veriyor bu içi?
Altına bakacağım bir.
İçeride mi bu?
He.
İçeride mi?
İçeride veriyor. Altı.
Oo, altı. Çek.
Oo, sinyal güçlü ha, değil mi?
Acayip ya. Niye bak buralarda vermiyor? Bak.
Tam arka tarafında mı bu?
Tam arkasında.
Kasanın arkada mı?
Tam devenin tam bu geldiği yerin tam üstünden tam bak altın abi bak.
Kasanın arkada.
Görüyor musun?
Tamam.
Tamam, buraya bir bakayım.
Bakalım burası var ya, bu bayağı fena yapıştırılmış lan başkan. Baksana.
He?
Alta bak arkadaşlar, yapıştırmayı görüyor musunuz Horasan'ı? Bakın Horasan'la burayı ya çakılmış bu. Oo. Gerçekten de yani bayağı buralarda yok. Şöyle bir göstereyim mi istersen şeyini? Bak şu Horasanları şöyle net çekimde bir. Şöyle. Oo. Vallahi.
Bismillah. Şuradan bir başlayayım abi.
Oo. Bu yandan başlasaydın başkan düşüreceksin ya.
He?
Bu yandan başla düşüreceksin ya.
Şu arkadan yumuşatayım da bir. Oraya çivi çakacağım şimdi bunu.
He.
Yeni açayım.
Bu taraftan bir başla da orasını. Anladın.
Şuradan başlayalım ya.
Hmm.
Ne biçim sert la.
He?
Ne biçim sert la.
Sert mi?
Wow.
Ama var ya açılıyor ha. Bak.
Açacağım da uğraştıracağım.
Nasıl orası anlamış burayı?
Ya nasıl kafa ya?
Soğukmuş bunu. Çok güzel işçilik yap. İşçilik güzel.
Baksana şuraya.
Buraya baksana, bak buradan da çekiyor. Net bilsinler, görsünler diye, görüyor musun?
Evet.
Çivi çakaman oradan değil mi?
Oradan şey biraz daha şu açayım.
He?
Çakacağım. Düşürürüm bunu ya.
Düşer mi?
Düşürürüm. Şimdi düşürmezse biz bu işi boşa yapıyoruz.
Ha.
Bak hele.
Horasan işte. Horasan'dan çakmış.
He. Şunu açsam diyeceğim mi açamadım.
Oradan mı çatlak atıyor?
Buradan gidiyor değil mi? Buradan gidiyor.
Biraz getir çekişte çak düşür ya.
Düşer o da. Ha.
Tabii yorma kendini. Can çekişiyor da. Değil mi?
Çek sen düşürürüm. Bismillah.
Ben bu yandan mı çekeyim? Sen böyle geç arkamdan. Şöyle ha böyle çekeyim. Sen rahat çalış. Oradan mı çakacağım?
Biraz yumuşasın da. Şimdi bu kendi kendine şey yapıyor ya bu.
Gidici ya.
Yer ya. Ne var bunda da ya. Şuradan bir açalım.
Çatlaktan ha buradan ayır onu. Hı? Şuradan vur bak. Şuradan vur o çatlağı ayır. Bir içine kasanın bakalım yarısını çıkardı. Çünkü bu da Horasan dökme kasa ha.
Dökme kası zaten de.
Taş değil o bence.
Açıldı.
Açılsın bana. Gayet iyice açılsın. Hani?
Ya yarıldı ya bak.
Horasan dökmesi var. Ama o parçayı düşürse ben gidiyorum diyorsan.
Gelecek tabi. Bu ta nereden yardı?
Bak. Bak.
Gördün mü?
Evet. Evet, evet. Bak şu. Şuraya bak başkan. Harbi dede. Nasıl yardı değil mi?
Hı.
Ne?
Bak.
Hı.
Gördün mü? Görüyor musun ya? Görüyor musun içeri?
Yapıştırma işte. Hayıracaksın onu.
Ondan işim yok, dur sana.
Büyükle mi? He?
Şuradan bir bakacağım. Uğraşmıyorum.
Neymiş de çıkmazmış.
O onu şimdi nasıl patlatır oradan vurduğunu biliyor musun? Elma gibi yarsın şurada.
Bak şimdi sen.
Oradan vurma bence. Buradan vur. Yar buradan.
Orayı vuramam ki.
Buradan yar böyle. Anladın mı olayı sen?
Ha.
Şimdi buradan vurduğun zaman yarar onu. Patlatır, o da düşer. O da yukarı, biraz daha yukarıdan vur. Ha. Ha. Ha.
Bir de bunu buraya çalışabilecek mi?
Öyle sen sok.
Çalışamam işte orada.
Aşağı sok biraz daha. Ha orayı.
Ha bu olur.
Ha. İçeri girse. Ha, bak çıkacak, ikisi de çıkacak şimdi.
Ay yavrum.
Uzağa ayağına düşer ha. Dikkat et. Gördün mü?
Hı.
İkisini götüreceksin yani. Elva gibi kalıbı çıkaracaksın. Dur. Dur. Yavaşçık eliyle alabilir mi onu sen? Taşı taşı. Şöyle bir beklet, arkasına bakalım mı?
Bak hele bak size bir şey var mı?
Aha. Oo. Sök. Bırak yere. Orasını yapıştırma.
Bari dur şunu da alayım.
Hı?
Dur şunu da alayım.
Onu nasıl?
Neymiş çıkmaz demiş. Nereye çıkmıyor? Bak bak. Şuraya görüyor musun?
Orası işte.
Ya. Dur bak bir şey getireyim.
He?
Dur bak bir şey yok mu ne lan?
Bir şey yok mu? Boş mu çıkardı bu? Tabakayı bize boş çıkardı lan. Ne başka? Piyonter orada işte. Kırmızı.
Ha.
Boş çıktı. Sen tut bakalım şunu. Güzelce. Oradan açıyı kaçırma. Çok da uzak yaklaştırma zaten gerek yok. Kapattın mıydı sen bunu?
Ha.
Lan ben de kapattım lan.
Yok. Var. Yok mu? Yok. Var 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 var.
Aha.
Bak orada da kara var.
Burada yok. Burada.
Orada da siyahlamış baksana ya.
Dur şimdi ben onu bir de muşla çakarayım değil mi?
Gel getir burcu.
Vay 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 vay.
Yavaş yavaş. Yavaş da bir şey ezme.
Aha.
Elvaya bak, elvaya. Aha. Bak. Ne çıktı? Gördün mü başkan?
Ben şu anda şeye bakıyorum.
Kameradan gözüküyor mu?
Ha.
Aha. Çek şunları. Bu ne ya?
Ya.
Görüyor musun?
Bak.
Bak. Yere mi düştü bir tane? Yok herhalde. Dur.
Başka var mı hani?
Biraz uzak çek. Bu kadar mı çıktı bunlar? He?
3 tane mi çıktı?
4 tane.
Var.
Var la.
Var var. Bir diğer var başkan.
Ha, burayı şey yapmış.
Ha, orayı gördün mü nasıl?
Bakır varmış bunun içinde, oksitletmiş. Çok yaklaştırma. Bak şimdi bak. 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 Bak.
Ha, gördün mü?
Bak ne çıktı bak.
Bak dur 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 dur.
Bak. Şuraya yakın çek.
Dur abi.
Bak Horasan'ın içinde ne çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz? Horasan'ın içinde ne çıktı bak. Gördün mü hediyeyi, adam ne yapmış?
Ya nereye koymuş oraya?
Bak bak. Dur. Altta varsa şey yapmayayım diye.
Ezme ezme.
Dur.
Gerçekten de kırmışsın ya. Bu büyük büyük parayı var ya, kırmışsın.
Ya bugün.
Şu elinde kalın.
Şuna bak şuna. Şuna bak ya.
Ulan ne canlı ya. Şuna bak hele. Parlıyor.
<laughs> Ay.
Güneş gibi parlıyor ya.
Çek geri, biraz uzak çekin.
Vay be. Var başka var mı? Var. Var.
Yine var diyor.
Allah Allah. Bak aman olsun ya. Niye Allah Allah diyor.
Keşke ama nereden çıkıyor başkan bunlar ya?
Karınca gibi çıkıyor içinden lan.
Bunlar adam burayı komple orasan yapmış.
He.
Kıracağım burayı.
Kır kır. Kır abi kır. Tut bir şey var. Aa, var var var. Başka. Dur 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 dur.
Bak.
Var. Allah Allah.
Bak ne. Dur.
Düştü.
Sen tut orayı, tut orayı. Aynı yere tut orayı. Bak düşene bak.
Ne üstüne figürüm var?
Dur ben onu bir temizleyeyim de göstereyim kamerada. Roma dönemi değil mi?
He.
Roma.
Zaten bu bölge Roma ya.
Roma. Bak.
Ya.
Dur. Biraz uzak çek şimdi. Kamerayı. Ha öyle. Burada yok, bitti başka.
Yok.
Gördün mü?
Başka yok. Her şey zaten.
Dur bakalım. Dur. Dur. Hiç bilemezsin.
Bak. He hiç.
Adam nereye orası anlamış. Burayı bir dedektör tutacaksın sen.
Ha tutayım.
Bak.
Aha.
Aha.
Allah.
Dur hele, bunlardan mı alıyor?
Yo.
Biraz daha kırayım mı? Onlardan alabilir mi? Dur onları çekeceğim ben de. Oo.
Lan hep horasan burası.
He, orası.
Burayı bir şu paraları alayım, ondan mı aldım merak ettim, dur.
Şuraya elini dokun. Tamam.
Heh.
Tamam.
Şimdi başka.
Paraları al.
Şimdi dur.
Paraları al oradan.
Dur. Şu dur.
Paraları al oradan.
1 2 3 4 5 6 7 tane mi?
7 tane.
7 tane. 2 bakır, hepsi altına. Şöyle göster. Çok uzak. Gördün mü?
Hı.
Zaten bu simgesinin burada işaretini, mühürünü vurmuş arkadaşlar. Burada mühür belli. Görüyor musunuz? Burada mühürü belli. Şurayı koyalım paralar. Sen buraya bir dedektör tut orayı.
Sen şunu al.
Çünkü çok orasan dökmüşler farkındaysan. Bak şu, görüyor musun? Adam orasanın içine gizlemiş parayı. Küçük bir cep. Abi tam orasan burası başkan ya. Bak.
Dur bakayım.
Dur bak. Ha. Dök bak. Hadi be, öt be hadi. Hadi. Açık mı?
Açık açık.
Ha, tut bak. Ha.
Hem de altın da.
Aç bak. Zaten altında var. Ha dur. Para mı düşürdük yere yoksa açarken? Bir daha tut şöyle tam yamaca. Şu bölgeye doğru. Yok değil mi?
Yok.
Lan iyi yakaladı ama ha burayı değil mi?
Vallahi iyi.
Şuna bak ya. Çeki bak.
Yok ya, kamera yakın ya.
Çeki bak. Var.
Yok yok.
Şu bölgeyi nasıl kapatmış adam.
Ama var ya. Nasıl ya?
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak ama orası net olarak belli. Orasanlar çeşit çeşit. Biraz kiremit kullanılmış. Biraz da içine çakıl atılmış. Basma toprak.
Ya baksana şuraya. Şuraya bak. Buraya farklı bak.
Yani bak şuradaki kanakaya şurası farklı.
Zaten belli ya.
Burada bunun içine yaparak bulduk. Burada da devemiz vardı gördüğünüz gibi. Deve de orijinal.
Devenin üstünde zaten. Zaten geçen şüphelendiydik de vaktimiz yoktu.
Evet.
Bakın akşam olduydu.
Arkadaşlar bu videoda da sonuna geldik. Güzel bir iş yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenileri.
Bekliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.